Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tartışma Forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise sizlerle beraber bizim ekranlarımız içerisinde bazı listeler olabilir veya bazı komponentler olabilir veya buna hariç olarak bazen yaptığımız uygulamanın ne kadar şekilde tamamlandığını gö- göreceğimiz zamanlar olabilir. Bu zamanlardan ne yapabiliriz? Tabii ki bir progress yapısı yapmamız lazım olacak. Yani bunu normalde React üzerinde gösterdiğimi tam hatırlamıyorum. Bir spinner falan göstermiştim ama React Native üzerinde progress yapısı buldum ve bunu da sizlere anlatmak istiyorum. Progress yapısı nedir diye soracak olursanız bakın bu şekilde belli bir kısmın veya belli bir projenin, belli bir işin ne kadar tamamlandığını göstereceğimiz durumlar olabilir mobil cihazımız içerisinde. Yani uygulamanız gerek bir stok takip gibi bir şey olabilir, proje yönetim uygulaması olabilir. Kullanıcıların elindeki işin veya görevlerinin ne kadarının tamamlandığını göster gö- görebileceğimiz zamanlar olabilir. Yani kullanıcı belli bir kısmını şu kadarını tamamladım diye cihaz içerisinde kendi ekrandan, kendi panelinden girer. Yönetici bunun nasıl bir şekilde yani ne kadar tamamlandığını işin bunları görür. Mesela bakın burada yüzde altmış falan diyor. Burada progress bar var. Burada, burada circle'lar falan var. Biz bunları nasıl bir şekilde yapabiliriz? Bir proje takip uygulaması yaparız veya işte dediğim gibi bir stok takip uygulaması yaparız. Oradaki adedi bilgiye göre burada bir güncelleme işlemi yapabiliriz. Tamam, herhangi bir şeyde sıkıntı yok. Peki biz bunu projemiz içerisinde nasıl kullanacağız? Şimdi dostlarım bakın burada kütüphaneyi yazmış. Yani kütüphanenin kurulum komutunu yazmış. Npm install react native progress tire tire save şeklinde. Ben buraya kopyalıyorum. Daha sonrasında projeme geliyorum. Projenin içerisinde ben zaten o e, videodan öncesinde düzenlemiştim. Bu şekilde safe area diye. Hatta gelin şuradan text diye yazarsam çalışıyor mu diye baktığımızda şu sıkıntısız bir şey çalışıyor. Tamam, sıkıntı yok. Daha sonra benim burada yapacağım işlem nedir? Terminali açıyorum ve sudo yazıyorum. Sudo'yu yazdım. Daha sonra ben kütüphane düzeltiyorum. Bu değildi. Bu değildi. Hemen hızlıca şuradan tekrar kopyalayalım. Buradaki komutu kopyaladım. Daha sonra buraya yapıştırdım. Şifremi istiyor. Şifremi de girdim buradan. Sıkıntı yok. Ve burada kütüphaneye kurulan işlemi gerçekleştirecek. Up to date diyor. Ben zaten e, videonun öncesinde biraz bakmıştım kütüphaneye. Hani ben de bu yüzden bu şekilde çıkıyor. Siz de direkt hani kütüphane kuruldu falan diye çıkacaktır. Ben buraya clear'la siliyorum ve kapatıyorum dostlarım burayı. Şöyle daha rahat görmeniz açısından. Şimdi ben burada kütüphaneye kurdum. Daha sonra yapacağım işlem nedir? Ben burada e, buradaki bu yapacağımız işlemleri ortada bir şekilde yapmak istiyorum. Ben istersem yazmaya da bilirim ama ben şurada justify content center e, align items center şeklinde yazmak istiyorum. Tamam, sıkıntı yok buraya kadar. Daha sonra yapacağım işlem nedir? Benim bakın burada progress bar var, işte circle var, pie var ve işte buradaki spinner'lar falan var. Ben bunların hepsini bir şekilde kullanabilmem için import yıldız as progress from Pro-, React Native Progress'ı kütüphaneme entek-, düze-, düzeltiyorum. Buradaki kütüphaneyi projeme entegre etmek istiyorum. Buraya geldim. Buraya komutu yazdım. Daha sonrasında ikinci terminalimi açıyorum. Sudo npm run android diyorum. Şifremi de girdikten sonra bakıyorum herhangi bir sıkıntı olacak mı? Herhangi bir sıkıntı olmadı. yüzde yüz dedi, build successful dedi. Tamamdır. Şimdi benim yapacağım işlem nedir? Buraya geldim. Bakın buradaki progress bar'ı kullanmak istiyorum. Ben buradan geldim. Daha sonra bunu buraya yapıştırdım. Şimdi ben bunu yazdığımda bunlar ne, ne ifade ediyor? Bunlara bir değinelim. Şimdi ben buna bastığımda bana diyor ki progress bar'ı kullanıyorsun. Bunun içerisinde doluluk oranı, yani progress oranı sıfır veya bir arasında olmalı lazım. Mesela ben bunu bir yazdım. Bakın tamamen doldurdu. Veya üç yazayım, sıfır nokta üç yazayım ya da sıfır nokta dört yazayım. Bakın bunu bu şekilde ayarlamış oldu. Buna ek olarak e, width değeri var. Bakın burada görüyorsunuz değil mi? iki yüz diyor. Yani şuradaki şu başlangıçla bitiş, yani buradaki konteynerin genişliğini ayarlayabiliyoruz. Mesela ben buraya gelin üç yüz elli yazayım. Bakın bunu daha da büyütmüş oldum. iki yüz yazayım. Düzeltiyorum. bin iki yüz değil. İyice taşacak ekranı. Tamam. Bu şekilde iyi. Şimdi biz buradan width değeriyle belli bir listenin, hani belli bir elemanların ne kadar iş tamamlandığını falan yapmak istersek oraya responsive bir şekilde ayarlayabiliriz width değerini. Sıkıntımız yok. Sonrasında ne yapabiliriz? Animated. Bakın bu animated otomatik olarak true geliyor. Biz bunu false yapmamız lazım olabilir. Ben bunu false yaptım. Mesela ben buna gelip sıfır nokta yedi dedim. Bakın animasyonlu bir şekilde artışı kapattım. Mesela ben buna gelip true dersem ve buna gelip bir dersem bakın animasyonlu bir şekilde düzeltti. Sıkıntı yok. Burada progress kısmını sıfır nokta bir ya da hani sıfır veya bir arasında yazmak istemezsek şu şekilde şu şekilde yazabiliriz. elli yüz dedim. Düzeltiyorum, bu şekilde değil. Ee, mesela elli yüzde demek yani yüzde ellisini bu şekilde yazabilirsiniz. Mesela bakın yarısı dolu. yetmiş yüzde dedim. Böyle yüz. Bunu bu şekilde de yazabiliriz. Yani tamamen size kalmış. İster sıfır nokta bir şeklinde yazabilirsiniz. İster bu şekilde yazabilirsiniz. Yani tamamen değişmiş. Hatta yetmiş bölü yüz ile sıfır nokta yedi aynı demek yani zaten. Matematik bilginiz varsa bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. sıfır nokta altı dedim. Bakın. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani sıfır, sıfır veya bir şeklinde ayarlamak, hani sıfır ile bir arasında ayarlamak daha hızlı, daha efektif bir şekilde görünüm sağlayacaktır dostlarım projenizde. Yani kodlama kısmında geliştirici tarafından daha efektif bir şekilde görünüm sağlayacaktır.
Daha sonra bunu ne yapabiliriz? Bakın progress'ı kullandık, animate'i kullandık. Color. Bu color nedir? Bizim buradaki progress'ımızın rengi. Geldim ben buna in, aşağı indim. Daha sonra color ne yapalım? Green diyelim. Bakın bunu yeşil bir şekilde ayarlamış olduk. Ben burada yaptığımda green dediğimde içindeki doluluk oranı, daha sonrasındaki border kısmı yeşil bir şekilde ayarlanmış oldu. Ama ben farklı bir şekilde ayarlamalar yapmak istiyorum. Mesela bu içi yeşil ama dışarısı e, siyah olmasını istiyorum. Ben border'ın siyah olmasını istiyorum. Buradan border width düzeltiyorum. Border color'ına geldim. Buraya gelip siyah yazıyorum. Bakın dışı siyah, yani düzeltiyorum. Border siyah, içerisi de yeşil olmuş oldu. Daha sonra buna ek olarak yapacağım olay şu. Şimdi tam ben burayı yaptım. Burası yeşil kaldı ama burası da beyaz. Bu beyaz kalan kısmın, yani unfilled olan kısmın farklı bir şekilde boyanmasını istiyorum. Bunu nasıl bir şekilde yapabilirim? Unfilled color'ı aldım. Daha sonrasında şöyle yapalım. Unfilled color'a geldim. Burayı gray yapmak istiyorum. Bakın sıkıntısız bir şekilde burası da gri oldu. Hatta biraz daha açarsam C C C dersem şöyle. Şimdi gelip tamamdır. Bunu bu şekilde ayarlayabiliriz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış olabilir. Şimdi neyi kullandık? Border width'i kullanmadık. Border width'te kullanalım hemen hızlıca. Border width. Buradan da benim border'ımın tabii ki de geniş, yani kalınlığını ayarlayabilirim. Ben buradan gelip e, yirmi desem, bakın çok oldu. on dersem, üç dersem, iki diyeyim. iki tamam, biraz daha güzel durmuş oldu. Sıkıntı yok. Bunu bu şekilde ayarladık. Şimdi dostlarım bakın burada animate'i kullandık. Progress, Color, Infinite, Border, Border Width, Indeterminate ve Indeterminate Animation Duration. Bu ikisini kullanalım. Şimdi indeterminate nedir? Biz bazı uygulamalar içerisinde geldiğinizde yük, yüklenirken mesela yüzde elli dediğinde burası böyle sağa doğru ya da sola doğru, artık hani nasıl bir şekilde tam şu an hatırlayamadım. Hızlı bir animasyon gelip geçer değil mi? Ne kadar yüklendi ya da hızlı, hızlıdan kastım. Bazen çok hızlı olabilir, bazen de yavaş olabilir. Biz bunu uygulamamızda, yani buradaki progress'ımızda nasıl bir şekilde uygulayabiliriz? Hemen buna geliyorum. Indeterminate true yaparsam bakın sıkıntısız bir şekilde işliyor. Tamam, herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Şimdi hatta sekiz desem buna. Buna tamamdır, sıkıntı yok şimdi. Şimdi indeterminate'ı bu şekilde yaptım. Hani bu bu şekilde yüzde yetmiş oldu ama indeterminate ile göstermiyor. Yani küçük bir kısım gösteriyor. Ben bunu false yaparsam bakın yüzde seksenini ama düzeltiyorum yüzde altmışını göstermiş oluyor. Ben bunu true yaparsam bu şekilde gelip gidiyor artık. Şimdi tamam, buraya kadar normal. Ben bunun hani gelip gitme hızının, yani e, gelip gitme olayının hızını ayarlayabilirim. Nasıl? Indeterminate Animation Duration'ı aldım ve daha sonrasında buraya geldim, yapıştırdığımda Burayı dört saniye yaptım. Bakın yavaşlattım. dört saniyede gelip gidiyor. Milisaniye cinsinden yazacaksınız zaten burayı da. Mesela ben buraya gelip bin yazarsam bu neden olmadı? Bakın bir saniye içerisinde gelip gidiyor. Harici daha da hızlandıralım. Mesela beş yüz yapalım. Bakın biraz daha hızlandırmış oldum. Tamamen bu sizin uygulamanız içerisindeki duruma bağlı. Yani ister hızlı göstermek isterseniz veya yavaş göstermek isterseniz. Yani bunu da şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi tamam, progress kısmı var ama projenin deadline'ı ne kadar, mesela deadline'ı beş günden az olursa buradaki hızı biraz daha hızlandırırsınız. Artık hani müşteriye de belirti, düzeltiyorum, müşteri diyorum. E, projeyi yapan kişiye göre de belirtirsiniz. Hadi artık hızlı ol, projenin teslim tarihi yaklaşıyor şeklinde ayarlayabilirsiniz. Şimdi biz bunu yaptık, progress bar'ı. Buna hariç olarak circle'ı da ayarlayabiliriz. Bu circle'da nasıl ayarlayacağız? Ee, hemen geliyorum dostlarım. Bir tane progress circle kullanalım. Şurada. Geldim. Mesela şunun altına kullanmak istiyorum. Bakın bu neden olmadı? Bu değil de şunu kullanalım biz. Circle değil. Pie'ı mı kullansak? Pie olur. Şöyle gelin pie'ı koydum. Ve ben bunu açtığımda tekrardan. Hani sadece belli bir çizgiyi kullanmamız olmaz. Farklı bir şekilde de kullanmamız olabilir. Ama bu neden bu şekilde hata vardı? R N G S V G path dosyası. Circle neyle kullansak? Böyle tekrar basarsam. Bir hata var ama tam çözemedim. Neden bu şekilde hata verdi? Kapattım. Şöyle yaptım. Ve tekrar A'ya bastığımda biraz karmaşık bir durum oldu. Normalde beklemiyordum bunun bu şekilde olacağını. Tamam, sıkıntı yok. Progress'ı sadece progress üzerinden de git, gitmek isteyebiliriz yani şu an. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, bu neden bu şekilde oldu? Don't recognize bar dependence. Tamam, sıkıntı yok yani. Şimdi bunu bu şekilde ayarlamış olduk. Ee, siz de işte oradaki hatayı araştırarak, yani normalde ben göstermek istedim ama videoyu daha fazla uzatmak istemedim. on iki dakika olmuş hatta. Buradaki yapıyı kullanarak projeniz içerisindeki e, belli kısımların ne kadar bir şekilde e, sürdüğünü veya ne kadar bir şekilde tamamlandığını gösterebilirsiniz kullanıcılara veya müşterilere. Tamamen size kalmış dostlarım.
Bu videoda anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle beraber React Native üzerinde Progress Bar kullanımına değindik. Umarım faydalı olmuşumdur dostlarım. Tabii başlarda biraz karmaşık veya zor gelebilir. Anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğumuz için bunlar son derece doğaldır. Bu kısımda yapmanızı istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerimi hayat felsefenizi yaptığınız sürece başarı sizler için hiçbir zaman kaçınılmaz olacaktır. Bunun garantisini net bir şekilde verebilirim dostlarım. Diyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerlerde mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve kodlamayı asla unutmayın.